Merhaba, Farklı kanalına hoş geldiniz. Ben Emre Uğur. 25. hafta maçları değerlendireceğim. Öncesinde hafta içerisinde Avrupa maçları oynanacak. Fenerbahçe Sevilla ile karşılaşacak. Kim vardı başka? Başakşehir Gent ile karşılaşacak. Sivasspor vardı sanırım bir de. O da Fiorentina ile karşılaşacak. Hepsine başarılar. Fenerbahçe'nin rakibi Sevilla bu sene çok kötü durumda. O yüzden hani isim olarak çok büyük, İspanya'da 4-5 takımdan biri olmasına rağmen bu sene çok kötü olduğu için Fenerbahçe'nin şansı var. Hepsine başarılar şimdiden. Giresunspor Karagümrük maçıyla başlayacak. Burada bakalım ne yapmışlardı. Giresun Konya ile berabere kaldı. Ben de beraberlik vermiştim geçen hafta. Konya'nın formsuzluğu, işte Giresun'un da formsuzluğu, bir de oynadıkları oyundan dolayı. Konya oyun olarak daha üstün gözüken taraf. Giresun'un da girdiği bir iki pozisyon var ama sonuca gidemedi Konyaspor. Berabere biten bir maç. Öbür tarafta Karagümrük. O da Sivasspor'u mağlup etti. Orada da Karagümrük demiştim. Sivasspor da aslında öne geçiyor. Zorladığı da bir maç. Cagney'di sanırım hat-trick yaptı. Karagümrük formda, yani ligin başında Pirlo ile birlikte çok iyi başlayamamışlardı. Ama sonrasında bir ritim buldular. Caner gitmesine rağmen hani Caner de asist krallığındaydı aslında. Çok etkili oyuncularından bir tanesiydi. Son haftalarda formdalar. Ondan evvel yani çok fazla berabere kaldıkları maçlar da vardı ama Karagümrük hani ligin başını düşünüldüğünde şu an formda sayılır. O yüzden Giresun karşısında ben favori olarak göreceğim. Galip gelmesini bekleyeceğim. Giresun tabii ki evinde farklı bir performans gösterebilir. Geçen hafta transferleri konuşurken Giresun transfer yapmamış demiştim. Transfer yasağı varmış Giresun'da da. Kayseri gibi. Maddi durumlardan herhalde, orasını bilmiyorum. Antalyaspor, Kayserispor. Bu tarafta ya beraberlik dedim. Biraz Kasımpaşa hani beni Beşiktaş pardon İstanbulspor maçında hayal kırıklığına uğrattığı için de Mamadou Fall'un işte performansından dolayıydı. Yine hani beklediğim bir şeydi aslında Kasımpaşa'nın galip gelmesi. Antalyaspor adına da ya ben en etkili oyuncularını Fernando olarak görüyorum. Hatta ligde benim en beğendiğim oyuncu. O mevkisinde bence en iyisi. Süperstar gibi oynuyor. Yani o verdiği paslar falan, oyun kurmaları ama çok derin oyun kurucu olarak oynattığını gördüm Kasımpaşa maçında mesela. Aslında ileride çok daha kaleye yakın oynadığı zaman ki bir tane direkten dönen öyle topu var. Direkten mi döndü, sıyırmış mıydı? Yani güzel bir şutu var. Kaleye daha yakın oynaması gerektiğini düşünüyorum ben. 10 numara olabilir belki. Kasımpaşa da ciddi transferler yapmış. Yani iyiydi en azından performansları. Antalya tarafını değerlendireceğiz ama Antalya evinde farklı bir performans gösterebilir belki. Haji Wright belki döner. Fernando'nun belki pozisyonunu değiştirir. Yani Nuri Şahin geçen sene nasıl övülüyordu? Ben o zaman da söylüyordum ki sezon başında da söylemiştim aslında Antalyaspor'un bu sene pek iyi olmayacağını, ki hazırlık maçında görmemiştim. Hani 5 tane yemişti hazırlık maçında. O tip skorları çok bu sene alacağını söylüyordum. Çünkü defans attı. İşte Ömer Toprak da hani kağıt üstünde Dortmund görmüş falan filan da, yani Ömer Toprak'ın çok kötü bir oyuncu olduğunu o zaman hani milli takıma çağrılırken de görmüştük. Hani hepimiz izledik zaten. İsterse United'da, Barcelona'da oynasın yani, adam kötü.
Kayserispor tarafı da Fenerbahçe maçında aslında o da biraz Antalya gibi. Yani daha evvel aldığı, yani İstanbulspor 4-2 yendiğinde de, Başakşehir'i 1-0 yendiğinde de, Giresun'u mağlup ettiğinde de çok çok iyi bir performans yoktu. Yani Kayseri'nin bundan evvel daha iyi performansları vardı bence. Ama sonuçta galip geliyordu. Belki düzeltirler o performansı ama ben Fenerbahçe karşısında yeterli bulmadım. Antalyaspor'u da Kasımpaşa karşısında aynı o şekilde. Beşiktaş maçında daha iyi gibiydi en azından Antalya. Ama belki de Beşiktaş'ın kötü olmasından da o gün. Burada yani çıkamıyorum ben maçın içinden çünkü Kayseri yani birazcık hani şeyim olsa Kayseri galibiyete yakın derim. Ben beraberlik verdim maç önünde. Ama Antalyaspor kazanabilir mi? Bence daha yetenekli ayakları olan Antalyaspor. Yani çok fazla oyuncusu var. Doğukan Sinik'den tutun da işte sağ bekindeki mesela Bünyamin her takıma büyüklere yazıldı. İşte başka Haji Wright bütün yani ara transferde herkese yazılan oyunculardan. Var yani yetenekli oyuncuları. Ben şeyi kabul etmiyorum hani bu kadrosu kötüydü bilmem ne. Nuri Şahinciler bir anda şey oldular. Antalyaspor'un kadrosu zaten kötü o yüzden falana getirdiler o durumu. Yani bence ilgisi yok zaten kadroyu kuran da o. Yani işte performans vermeyen oyuncuları takıma çeken de o. O yüzden beraberlik diyeceğim ben. İki tarafa da gidebilir mi? Yani biraz yakın olsam Kayseri'ye yakın olurum ama belli olmaz. Galatasaray Kasımpaşa. Geçen hafta maçı yoktu Galatasaray'ın. O yüzden transferlerine bakamamıştık. Değerlendirememiştik. Galatasaray şuradan bakalım. Adekugbe Hatayspor Lig'den çekilince çektiler. Sol bekte oynamıyor. Benim dikkatimi çeken bir oyuncu değil. Hani Zaniolo müthiş bir şekilde abartılan bir oyuncu. Bilmiyorum. Nasıl bir performans var. Yok dünya yıldızı bilmem ne yaptılar hemen. Dünya Kupası'nı değerlendirirken de birçok oyuncu hani anlatmıştım. 3 aşağı 5 yukarı şampiyonluk veya şeyin finalinde ne olacağı belliydi zaten. Hani arada sürprizlerin olacağını da onları da tahmin etmiştim. Orada da mesela müthiş bir şekilde şey övülüyordu İspanya işte şunlar yıldız bunlar yıldız. Oynadıkları oyun övülüyordu. <laughs> Biz bir anda hani sonuç alamayınca Fas karşısında ya işte oynuyorsun da sonuç alamıyorsun'a getirdiler öven adamlar bir anda. Zaniolo için de ben öyle görüyorum ama izlemedim şimdi oyuncu hakkında çok bir şey söylemeyeyim. Ben menajerde çok uzun zamandır oynamadığım için oyuncular hakkında böyle şey bir fikrim de yok. Yani işte bu 17 yaşındaydı şuradan alıyordum menajerde falan diyemiyorum. O yüzden hiçbir fikrim yok. Kaan Ayhan yani benim beğendiğim bir oyuncu değil ama Galatasaray ve Beşiktaş'a çok uzun süredir yazılıyordu zaten. Defans olarak geçiyor da ben çok etkili bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Kaan Ayhan'ın hani milli takımda en başarılı yaptığı şey kanat ortalarında, kornerlerde falan kafa topuna çıkıp gol atması. Hani kafa toplarında başarılı bir oyuncu. Benim hani tek artı gördüğüm noktası o. Biraz da Avrupa'da yetişmiş bir oyuncu olarak hani şeyden oyundan çok fazla düşmüyor. Çok fazla ruh halini sahaya yansıtmayan bir oyuncu. Hani hep bir şeyi var. Ortalama performansı belli. Benim öyle gördüğüm bir oyuncu. Bence iyi oyuncu yani inşallah büyük para vermemişlerdir diyeceğim. Kiralık zaten.
Galatasaray o konularda iyi ya. Yani iyi transfer yaparlar bir şekilde. Ben Zaniolo konusunda şundan üzülüyorum. Hani Yunus böyle çok geri planda kaldı. Bence değerli bir oyuncu. Trabzon maçında da penaltıyı alan o aslında çok önemli bir 3 puanı getirdi. Belki de şampiyonluk yolunda Galatasaray ama işte o performans unutulacak biraz. Yunus için bu sene iyi değildi diye anılacak lig bittiğinde, ona eminim. Belki de ayrılacak yani Zaniolo falan alındıktan sonra zaten orada performans veren şey de vardı. Öbür Rashica. Rashica mı o? Yani işte o. Ya onun da performansı biraz düştü deniyor da bilmiyorum. O da çok çok önemli puanlar getirdi Galatasaray'a. Gomis yani ben beğenmesem de ligin başında Galatasaray ayakta tutan oyunculardandı. Bakalım Galatasaray iyi gidiyor ama seneye için çok iyi işler yapıyorlar mı? Hani bunu niye söylüyorum? Trabzonspor için de geçen sene söyledim. Yani bu sene bu duruma düşeceklerini ben geçen sene söylüyordum. Yaptıkları transferlerle birlikte de işte kulübü çok zor duruma soktular falan. Neyse Trabzon kısmına gelince konuşuruz o tarafını. Galatasaray kısmı böyleydi. Kasımpaşa ya aslında oynadığı futbol karşısında yani Hatay maçı özellikle çok büyük sürprizdi. Kesinlikle kazanmalarını bekliyordum. Fenerbahçe maçı önemli değildi 5 yemeleri. Yani Kasımpaşa fazlasını yapabilecek bir kulüp bence. Ligin kalitesine bakıldığında. Galatasaray'ı ama zorlayabilir mi? Evinde bir Galatasaray'ı burada zorlayabilecek takım çok az yani Fenerbahçe falan. Yani Giresun da gidip aldı. Maçın içerisinde bir şans dakikası olur. Akar o şekilde olur. Sakatlık olur, kırmızı kart olur. Bunlar olabilir tabii ki futbolda var ama yani %90 Galatasaray'ın kazanmasını bekleyeceğim bir maç benim. Ankaragücü Alanyaspor. Bu tarafta Ankaragücü'nde Ömer Erdoğan ayrılmış. Benim yani geçen hafta onu atlamıştım en azından. 2 Şubat'ta mı ayrılmış? Yani depremden önce ayrılmış sanırım. Ben onu atlamıştım. Şeye mağlup olduklarında Beşiktaş maçı değil, Karagümrük'e mağlup olduklarında bırakmış. Hayırlısı olsun iki taraf için de. Ben Ömer Hoca'yı sevdiğim bir hoca benim. Performans olarak da sevdiğim bir hoca. İki takım düşecekmiş bu arada. Ben geçen hafta bir takım düşecek sanırım dedim. Çünkü iki takım geleceğine göre dedim. Seneye 20 takım olacak. İki takım düşecekmiş. Demek 3 takım gelecek arkadan. Lig sürekli böyle şey oluyor. Ligi başladığımız gibi bitiremiyoruz. Sürekli yıllardır 3-4 senedir pandemidir bilmem nedir derken lig kendi kendine değişiyor. Kurallar değişiyor sürekli oynanırken. Tabii bu sene çok özel bir durum da. Burada Alanyaspor, Başakşehir. Ya buradaki tahminim tutmuştu. Beşiktaş maçı buradaki tahminimde de ben Başakşehir tarafındaydım. Alanyaspor hani hoca değişikliğinde bir performans gösterebilir aslında. Bunu hani açık kapı olarak tutuyordum ama Pek beklemiyordum açıkçası. Hani Başakşehir çünkü çok kötü oynadığı maçları da kazandı daha evvel. Biraz hakem ittirmesiyle falan filan. Burada da olacaktı öyle bir şey işte, kırmızı kart bilmem nesi. Neyse, Alanyaspor iyi bir performans verdi aslında ama yine Başakşehir puan alabilirdi. Girdikleri pozisyonlar var. Hani Alanya direkt hükmettiği bir maç değil ama sonuçta Başakşehir kadrosu çok daha kaliteliydi zaten Alanya'da. Burada Ankaragücü acaba bir şey yapabilir mi? Şimdi yeni hocalarını çok iyi bilmiyorum. Ama Beşiktaş karşısında biraz dirençli, hani ileride baskıları, adam adama paylaşımları falan yapmışlardı. Gerçi Başakşehir o tip bir şeyde baskıda takımı yorabilecek oyunculara sahip, hızlı oyunculara da sahip ama pardon, Alanya ile oynayacak tabii. Ben niye Başakşehir'e kaydım? Başakşehir Alanya ile oynamıştı. Oradan kafam karıştı. Alanya tarafı yani Ersun Hoca bakalım, hani daha 3 gün oldu. Belki daha fazlasını yapabilecektir. Yapacaktır ya da. Sırf o galibiyetten dolayı hani Alanya direkt diyemiyorum ben. O yüzden beraberlik diyeceğim. İki tarafa da gidebilecek bir maç gibime geliyor. Trabzonspor Adana Demir. Trabzonspor'da başkan istifa etmiş. Onlarda da olağanüstü genel kurul olacakmış. 14'ü mü 15'i mi dediler? 17'si mi dediler? O şekilde. Ümraniye karşısında ben puan kaybedeceklerini düşünüyordum ama şeyi düşünmüyordum. Hani gidip mağlup olacağını hiç düşünmüyordum. Biraz fatura Umut Bozok'a kesilmiş gibi. Hani performansı zaten kötüydü falan filan diyorlar. Nerede izlediler de kötü diyorlar Umut Bozok'u, ben anlamadım. Adamın 6 maçı falan var yani toplasan oynadığı dakika olarak baktığın zaman. Çok az süre aldı. Bence çok kaliteli bir oyuncu. Biraz Galatasaray'daki Mertens rolünü alabilecek bir oyuncu. Şey olarak hani direkt forvet değil, direkt oyuncu kurucu da değil ama girdiği pozisyonları iyi değerlendirebilecek bir oyuncu. Çok fazla zaten hani Abdullah Avcı ile ilgili Galatasaray kısmında da anlatmıştım. Yani bu sene bu duruma düşebileceklerini tahmin ediyordum. Yaptırdığı transferler için de aslında aynı şeyleri söylüyordum. İşte Cornelius niye gönderildi falan filan diyordu. Adamın golü yok gittiği yerde. Aynı şey için de geçerli. O Fenerbahçe'de yazılan forvet, şimdi unuttum, Sociedad'da oynuyor. Yani o da müthiş bir şekilde abartılan bir futbolcuydu. Tabii ki Trabzonspor'da güzel performans verdi ama arkasında oynayan oyuncular, ona asist yapanlar, bunlar göz ardı ediliyor. Bu biraz Guiza örneğini o zaman vermiştim zaten. Guiza'nın yanında Arango muydu? Neydi çocuğun ismi? Tam hatırlayamadım da neyse, o adam yani deli gibi asist yapmıştı. Aldı at diye bir sürü pozisyonu vardı. Aynı şekilde burada da öyle Nwakaeme yanında, arkanda Hamsik falan oynadı. Tabii ki başka şanssızlıkları oldu Visca gibi. Ama bu kalite. Hani madem sen takım oyunuyla şeyiyle övünüyorsun, taktiğinle övünüyorsun. Taktikte oyuncu önemli değil diyorsun ya da transfer önemli değil diyorsun.
Gösterseydin farkını ikinci yılında. Yani bu çok övüldüğü için aslında bunun üzerine gidiyorum. Adamı hani bir şekilde böyle çok övüyorlar. Yok taktik deha, şunu yaptı, bunu yaptı. İşte oyuncular önemli değil, takım oyunu falan diyorlar. Oyuncular iki tanesi sakatlandı mı takım Ümraniye'yi kaybediyor kendi evinde. Bilmem. Doğru bakılmadığını düşünüyorum yani. Onu demeye çalışıyorum aslında. Ben Ömür'ün performansını beğendim mesela. Ona da biraz kötüydü deniyor falan. Yani iki tane direkten, üç tane direkten ya da girdiğim bütün pozisyonlarda Abdülkadir Ömür var. Golü de Yusuf attı. Aslında onun da performansı yeterli değil. Trabzonspor için geldiğinden beri çok daha fazlasını yapabilecek bir oyuncu zaten. Lille'de en azından izlediğimiz Yusuf Yazıcı çok daha fazlasını yapabilir. Hayır, çok iyi şut çekiyordu. Onlar nereye gitti? Hani genelde böyle bir yoklarla 30 metreden falan. Ya belki Abdullah Hoca onu engelliyordur. Oralarını bilmiyorum ama biraz özgüvenim düşük ya da. Adana Demir kısmı da Adana Demir bay geçmiş. Yani bu hafta sonu maç yapmamıştı sanırım. Evet, Ümraniye'yle yapmışlar bu evvelki hafta. O yüzden performansları nasıl olacak, nasıl dönecekler çok belli değil ama yani şimdi Trabzon evinde Ümraniye'yi kaybedince birçok insan Adana Demir'den daha çok umutlu ya da Adana Demir tercihi daha yakın gibi gelebilir ama ben Trabzon'un evinde hani yerli oyuncuların özellikle bir karakter koyacağını düşünüyorum. Daha evvel de koyabilirlerdi Ümraniye maçında. Belki de daha büyük sorunlar var orada. Şimdi karakter koymak deyince de şimdi karaktersiz gibi oluyorlar yapmayınca. O yanlış bir kelime oldu aslında. Ama bilmiyorum yani isterlerse kazanabilirler. Yani Trabzon'da o şey var, yetenek var. Çok zor bir tahmin olacak. Yani Adana Demir de diyemiyorum ben deplasmanda. Onların da son performansını görmek lazım. Trabzon sanki hani zor zamanda farklı bir performans gösterebilir gibime geliyor. Kazanabilir gibime geliyor. O yüzden iki tarafa da gidemediğim için beraberlik verdim ben. Başakşehir Beşiktaş. Başakşehir Alanya'yı kaybetti. Aslında girdiği anlattığım gibi pozisyonları vardı. Değerlendirebilirlerdi. Yine berabere bitebilirdi. Kayseri maçında öyleydi aslında ama ondan evvel de çok şanslı kazandıkları maçlar da vardı. Bunları da şanssız kaybetsinler. Şanslıdan kastım aslında hakemle de kazandıkları maçlar vardı Başakşehir'in. Öbür tarafta Beşiktaş. Beşiktaş'ta Ghezzal dönecekmiş sanırım. Çok önemli bir oyuncu. Yani Beşiktaş deyince geçtiğimiz senelerde ilk sayacağımız, ilk söyleyeceğimiz oyuncu Ghezzal'dı. Onun yokluğunda Rosier'in de performansı düştü deniyor. Ben Rosier'in üzerine fazla oynandığını düşünüyorum. Ya da beklenti hani bir takımın sağ bekinden bir takımı sürüklemesi beklenmez diye düşünüyorum. Geri kalanı dururken hani bence yeterli performansı gösteriyordu ama o şekilde izleniyor ya da görülüyor. Onur alındı zaten o tarafa da. Valla benim takımım olsa ben Rosier'i direkt görmek isterim. Yani Türkiye Ligi'nde bana göre en iyisi sağ bek konusunda o. Beşiktaş bu şekilde Ankaragücü maçında aslında beğendim. Biraz daha Şenol Güneş takımına yakındı futbol olarak ama Ankaragücü'nde işte hoca değişikliği olmuş. Yani Ömer Hoca ile karşılaşsaydı daha iyi değerlendirebilirdim Şenol Hoca'yı.
Şu anki galibiyeti tam böyle ölçü olarak koyamıyorum ama Ghezzal'ın dönüşü bir motivasyon verebilir. Bir de son maçını beğendim aslında. Ama yine de pozisyon verdiler yani Ankaragücü'ne. Bir tane yedikleri gol bariz defans hatası. Başka da girilen pozisyon vardı. Yani o maçta sıkıntı yaşayabileceği bir maçtı ki evinde oynamasına rağmen. Ama ilk geldiğinde de Şenol Hoca sanki deplasmanlarda daha iyiydi performansı. Evinde çok iyi değildi diye hatırlıyorum ama yanlış da hatırlıyor olabilirim ya. İlk geldiğinde hoca sanki stat daha yapılmamış mıydı? Sürekli dışarıda oynuyorlardı falan filan. Öyle bir şey vardı sanki. O yüzden Başakşehir karşısında ben galibiyet diyeceğim. Başakşehir'in kötü performansını en azından sürdüreceğini düşündüğüm için Beşiktaş'ta iyi bir performans koymak isteyecektir. Bakalım. İstanbulspor, Sivasspor. İstanbulspor transfer yaptı diye bugün dinledim haberlerde ama şeye baktığım zaman, Maçkolik'e baktığım zaman, hatta şuradan göstereyim. Transfer kısmına gelelim. 4 tane oyuncu gözüküyor. Bunlar ev elinde yani. Devre arası mı gelmiş? 1.23 diyor. Ya gelse de ben bu oyuncuları bilmiyorum. Ahmet Kıvanç falan. Kaleci gelmiş zaten. Yani İstanbulspor'un işi zor. O yüzden Sivasspor'da Karagümrük'ü yeterince zorladı. Girdikleri çok güzel pozisyonlar vardı. Attıkları gol de aynı şekilde hızlı gelebildiler falan filan. O yüzden ben çok çok ağır bastığını düşünüyorum ki özellikle Sivas'ın da ihtiyacı olduğunu düşünürsek. Birçok takım hani sonradan şey yapabilirim, fikrimi belki değiştirebilirim de bunu değiştireceğimi düşünmüyorum. Yani Sivasspor tarafındayım. Böyle söyleyince de ters olur, bir şey olur, terslik olur ama İstanbulspor ki son haftalarda bunu yaptı. Alanya maçı mesela, ben Banko Alanya düşünüyordum yani. Gitti o Farioli, bir de onu övüyorlar. Saçma sapan bir futbol oynatıyordu. Yani insan hatasından ders alır, bu takım yeniliyor mesela defansif, işte o defanstan kısa paslarla bilmem ne. Gidiyor aynı şeyi yapıyor büyük takımlar karşı. Bu biraz aptallık yani, bir şeyi 50 kere aynı şeyi yapıp farklı sonuç beklemek. Ben onun hani doğru bir hoca olabileceğini falan da düşünmüyorum. Öyle şey yapıyorlar da. İşte büyük hoca olacak falan filan. Hasbelkader bir kupa kazanır, ona büyük derler, onu bilemem de hiçbir şey ben başarabileceğini düşünmüyorum o adamın. Konyaspor karşısında galip geldiler. Müthiş sürprizdi bu da. İlhan Hoca vardı sanırım o zaman da. Var mıydı ya? Onu tam hatırlayamadım. Ama olabilir. 2 Şubat demişler. Yani çok sürpriz sonuçlar aldılar. Son 2 hafta özellikle Konya ve Alanya'yı yenmeleri. Son 2 maçları. 2 hafta demeyeyim de. O yüzden burada yapamazlar mı? Yapabilirler belki ama ben Sivasspor'u ve Rıza Hoca'yı çok daha ağır görüyorum burada. Unuttuğum bir şey yoktur umarım. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.